Lobi bekleme ekranları ne kadar sıkıcıymış ya. Bu kadar uzun süreceğini de düşünmemiştim. doksan beşte takılı kaldık. Pekala. Bakalım şimdi ne göreceğiz. Mel geldi. Oyun başı bir tane Violet aldık bakalım. Çukur dövüşü sahile. Bu gelen Mel'e göre çok hareket etmeyeceğim. Daha çok eklenti ve eşyalar beni yönlendirecek. Bakalım ne çıkacak elimizin altından. Uuu, üç tane karakter attık direkt buradan. Kemal çok gideceğimi düşünmüyorum açıkçası ama bakalım hemen şöyle. Hatta şimdilik şöyle yapalım. Fedayı açalım. Burada başka bir fedaimiz yok. Artı büyü eşyası geldi. Belki Guinsoo olur. Bakalım. Şu an Hextech oldu. Hemen şöyle üç fedai karakteri koyalım. Belki bunlar bir şey açıyor mu diye bir bakış attım. Step'te kalıyoruz. Evet, bir fedai daha geldi elimize. Şu an henüz oyun başından dört fedaiye çıkmış bulunuyoruz. Evet, Pandora'nın eşyaları da geldi. Her beş win sana bir eşya kazandır ama win almam maalesef garanti değil. Sandık. Pandora'nın eşyaları düşünüyorum. Şu an step alalım. Kenarda bir tane Morgana ikimiz dursun. dört fedaiye çıkalım henüz oyun başında. Evet. Medya bir tane B F kılıcı verelim şimdilik. Aslında Step'e de buradan bir kemer verirsem Step Warmog. Medi'de Ebedi ya da Guinsoo'ya gidebilirim buradan. Eğer bu ikisi Guinsoo olursa. Olmazsa Ebedi'ye gideceğim. Vizyoner'de kenarda hazır öyle işte yedek komp olarak dursun diye düşünüyorum. Tabi buranın kerisini em, Twisted Fate mi yapsam diye düşünmedim değil açıkçası. Bakalım hangisi daha çabuk üç olacak. Medi üç olursa Medi taşımaya bile gidebilirim belki. Ama olmazsa ihtimalle Twisted Fate'i taşıyıcı olarak kullanacağım. Tamamıyla eşyaların durumuna göre aslında birazcık da. Belki de Shojin yapabilirim şimdilik. Evet, son fısıltı geldi. Hmm. Ben ebedi kılıçtan ilerleyeceğim burada. Kimya boğanı, bekçi ve şu an yenilmez açan var erken oyunda. Büyücü gidenimiz var. Büyük ihtimalle bu arkadaş da Nami üzerinden gidecektir. Eşyasını bile vermiş. Çukur dövüşçüsü hakkında bir şey diyemeyeceğim. Burada da hemen yine bir çukur dövüşçüsü gelmiş.
Şimdi bana gelen arkadaş beni birazcık ezmiş olabilir maalesef. Nunu'yu ve şey satıp Nami'yi bloklayalım hemen şöyle kenarda. Twisted Fate Med'imizi de alalım. Ve evet, kemer geldi. Hemen şöyle Warmog yapalım. Belki Medi'ye böyle eşya veririz. Caitlyn aldığımızda Medi'nin eşyalarını Caitlyn'e geçiririz. Twisted Fate'e yine belki eşya veririm. Erken Caitlyn bulursam Caitlyn'e anomali basarız. Şimdi göreceğiz bakalım. Bu Loris'i almaya çalışalım. Büyücü oynayan arkadaşımız Nami alır büyük ihtimalle. Eğer Loris'teki manayı isteyen yoksa alacaklarını düşünmüyorum. Evet, Blue'a uğraşacak galiba. Yok, tamam. Loris'imiz de oldu. beş fedaimiz hazır şu anda. Erken bir Loris oldu. Hoşuma gitti. E, Loris aldığı hasarı dağıtıyor. O yüzden Stabby, Kemri falan aldığımda en arkaya dizeceğim. Şimdi şunu vereceğim direkt Medi'ye. E, buradan Shojin'e gitmeye çalışacağım. Shojin, Ebedi ve em, son fısıltı düşünüyorum. Guinsoo'yu bilerek vermedim çünkü büyük ihtimalle Medi'leri, Medi'den eşya alıp Caitlyn bulduğumuzda Caitlyn'e vereceğiz. Şimdi benim artık dört yıldızlara ihtiyacım oldu. Artık Camille ve Stabby ve Loris tabii ki de ikilemeye bakacağım. Tabii burası maalesef lose geldi buradan. Arkadaşımız Urgot'u ikilemiş. Tanklık sorunu yaşadık sanırım birazcık. Aslında D P S sorunu diyelim biz buna. Twisted Fate'in mücevher eldiveni var. Twisted Fate'in blokluyor kendisi maalesef. Şimdi ben dört yıldızları hemen bulamayacağımı düşünüyorum. üç ikide direkt buraya işte iki tane tank karakteri koyasım var. Ya da Twisted Fate'in buff'ını açasım var. O yüzden Nocturne bulursam bu sefer alacağım. İkinciye de tank olarak belki bir Leon'u alırız. Belki Trundle koyarım. Mesela Trundle şu an belki kavgacı için, kavgacı açmak için birini koyabilirdim. Ama seti sattık. O yüzden kavgacı açamayacağım. Arkadan bir Singed geldi. Ve üç eşyalı ya da iki buçuk eşya bir Violet var orada. Büyük ihtimalle Stabby direkt finish atacak. Aynen öyle. Bir dakika. O Twisted Fate'e yumruğu ta nereden attı o Violet? <laughs> Aman aman. Bluetooth aparkat yedi. Bizim şey Twisted Fate. Akali ile şöyle açabiliriz buff'ı aslında. Böyle düşünüyorum. Ya da tanklık sağlayabiliriz. Ben kavgacıdan yana gideceğim sanırım. Kavgacının yüzde yirmi mi şu an buff'ı? Aynen öyle. Tamam. Şöyle kalsın. Akali'yi satalım. Akali'yi kullanmayalım. Şimdi buradan bir tek kılıcı yine düşürmek istiyorum. Ki bir Shojin'imiz olsun elimizde. Bakalım. Kemer geldi. Bir Medi, bir Zyra geldi. Lütfen karakter çıkmasın. Yağ geldi. Smitch, altın ve maalesef tek kılıcı düşüremedik. Ama son fısıltıyı düşürdük. Bu benim için bir artı. Son fısıltıyı verelim Medi'ye.
Loris'i koymak maalesef bir şey değiştirmiyor henüz. Ben öyle düşünüyorum aslında. Bakalım böyle. Ambessa aldığımda ayrıca hem Fed, e, özür dilerim. Twisted Fate'in buff'ı açılacak hem de diplomat buff'ı alacağız. Vi aldığımızda fedai gelecek. Bir tane Caitlyn'e ihtiyacım olacak gibi hissediyorum burada. Ee, amblem gelirse ayrıca sekiz fedai de yapabilirim. Amblem yapabilirsem. Şu an iki tane kazanma döngüsüne giren oyuncu var. Ben de sağlığımı korudum derken evet, ikisi birbiriyle kapışıyormuş sanırım. Ve en üstteki oyuncu öne geçti. First, hmm. Tekerleği kapatalım. Higher cost ally. Hmm. Yani yan yana çok durmayacaklar. Bunu da pek düşünmüyorum açıkçası. Her round bir çal, e, şey çalıyoruz. Tamam, şampiyon çalmaya alalım. Evet, Violet çaldık şu an <laughs> mağazamızdan. üç ikide e, seviye basacağımı söylemiştim. Ayrıca Shojin'imiz de geldi buraya. Loris'imizi de koyalım. Hatta Loris öndeyken şu şekilde ayarlayalım bir takımımızı. Bakalım, aynen öyle. Çok fazla tankı var. Gerçekten çok fazla tankı var. Kog'Maw'ın yeteneği tabii ki de orayı değiştirir. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Güzel zorladım ama bence. Henüz altı fedai olmadığımızın da bir etkisi var. Nocturne çaldık buradan. Ben bence hemen şöyle yapayım. Bu şekil. Hemen elli gold üstü küçük bir aratma yapalım. Bakalım, adamın şu an tek D P S'i burada Scar. Scar'da bir kanoslamış vermiş. Ama o Scar'ı maalesef kanoslamış tutmaz. Tekerlekte en son çıkanlardan olacağız. Bilmiyorum Caitlyn geldin, gelir mi? Gelse alabilir miyim? Spatula görürsem deneyeceğim direkt spatula almayı. Oradan da bir tane zırh eşyası tutar. Fedai amblemi yaparız. Herhangi bir spatula da çıkmamış. Hemen Camel'imize gidelim o zaman. Karakter seviyelemeye bakacağım. Aslında bir düşündüm ama Camel'imize gidelim direkt. Camel'i çıkarmayacağım çünkü komptan hiçbir şekilde. Fedai'yi tamamlamak adına. En azından kompta durduğu sürece bir iki seviye olsun diye düşünüyorum. Bakalım devamında ne olacak. Şimdi step'ten normalde Warmog'u almam lazım. Ama şu an Loris bir seviye olduğu için Elimde Stab'in üzerinde tutacağım. Aynı şekilde bir kişi daha Twisted Fate kasıyor şu anda. Ve o Twisted Fate'i iki seviye yapan kişi de bize geldi. Çukur dövüşçüsü amblemi yapmış sanırsam. Çukur dövüşçüsü dört olmuş arkadaşımızın. Bakalım Stab'i öldürmeye Twisted Fate yetecek mi? Yetecek gibi de duruyor. Ki Akali'si de benim Twisted Fate'imi meşgul tutuyor bayağı. Evet, maalesef. Öyle bloklamakla şu an çok uğraşmıyorum açıkçası kimseyi de. Bakalım mağazamızdan iki nokta on oldu. Bir tane Twisted Fate aldık. Mağazadan bir tane Draven çalmışız. E, Trundle, Ziggs, Leona. Leona'yı alalım şimdilik. Aslında şu anda beş e, fedaiyim. Camille'i çıkartıp Leona koysam belki daha çok iş yapabilir diye düşünüyorum. En azından taktik açısından. Çünkü şu an Camille yüksek bir etki yaratmıyor. Artı şu an altı fedai değilim. Hani çok da büyük bir, bir şey kaybetmiyorum açıkçası. Yani şunu bir kontrol edelim. Aynen öyle. Kendisi maalesef tek başına şu, yani en azından şu durumda yete-, yetemiyor takımına. Şimdi bundan sonra aratma yapmayacağım artık. Bundan sonra daha çok seviyeye vermeyi düşünüyorum. Ama Medi'yi şöyle, Twisted Fate'i şöyle alalım. Çıkartalım Camille'i. Onun yerine başka bir buff açalım. Buradan artık seviyeye gideceğim. Belki Medi'yi üçleyebilirim diye düşünüyordum ama maalesef altı seviyeye kadar geldik. Guinsoo değil de Twisted Fate şöyle vereceğim. Şöyle durum bakalım. Hmm. Açıkçası direkt zırh eşyasını Loris'e versem çok daha iyiydi. Şu an pek bir şey düşünemiyorum. Nocturne'e B F kılıcı vereceğim. Evet, bir tane Loris'imizi alalım. Nocturne'e B F kılıcı vereceğim. Eğer Negatron gelirse ayrıca Y geldi, Y'ya da Kanoslamış veririz. Öyle düşünüyorum. Tabii şu an önceliğim Loris'in tanklığını düzeltmek. Orası çok çok ayrı bir konu. Ama diğer karakterlerin de eşyasını unutma, unutmayayım diyorum. Maalesef burayı da lose gibimize geliyor. Bu arada yeri Fatih oynayan arkadaşımız çok fazla yük kasamamış gibime geldi. Buraya geçelim. Belki bu olabilir ama şöyle yapalım. Hem beş kolsuzluk şampiyon gelsin bize. Ayrıca zırh eşyası da geldi. Hemen şöyle bir tane Shojin ayıracağım buradan. Biri Caitlyn'e, biri Twisted Fate için. Jinx geldi. Jinx kullanmıyorum. Umarım Caitlyn gelir diyecektim. Mordekaiser geldi. Hemen buradan Camille'i geri koyabiliriz takıma.
Artık yavaştan bir dört yıldızlarımızı arayalım bakalım. Caitlyn düşer diye düşünmüştüm ama maalesef gelmedi. Rastgele gelen eşyalardan da eşyaları tamamlarım artık diye düşündüm. Evet, Medi neredeyse o Kog'Maw'u da öldürüyordu. Ama sanırım çok bir şey değiştireceğini sanmıyorum. Aynen. Tanklıkta henüz gerideyiz. Mana olursa ayrıca Twisted Fate'e bir tane de baş melek düşünüyorum. Henüz elli dört candayım. O yüzden yavaş yavaş arayacağım. elli gold üzerinde kalarak arayacağım. Bakalım bu durum bizi nereye kadar götürecek. Evet, Kog'Maw'da iki adet Guinsoo var. Artı Runaan'ı var Kog'Maw'ın. Ama atak damage'i çok az Kog'Maw'ın. Runaan ne kadar hasar verebilir ki? Runaan'dan çok fazla bir hasar görmüyorum ama Guinsoo'su çok yardım ediyor Kog'Maw'a Guinsoo'ları. Orada çok takıldık bir yerde. Bir tanka çok takıldık orada. Artık Medi'nin D P S'i yetmemeye başladı. Ki üç seviyede değil Medi. Buradan şampiyon bekleyeceğiz. Buradan Vi'ya gidelim direkt. Vi'ımızı alalım. Umarım kaptırmayız. Buradan Vi'yi aldım. Caitlyn olsaydı Caitlyn'e veya Ambessa olsaydı Ambessa'ya giderdim. Vi'ımız var. O zaman şey yapalım. Ee, ben Nocturne'ü çıkartayım buradan. Vi'ımızı koyalım. altı fedai'ye geçelim artık. Loris'in Gargoyle taş zırhı tamamlandı. Nocturne'ü artık yavaştan alıyoruz. Buraya hemen bir tane şu şekilde değiştiriyoruz. Üzerinde Vi'nin dursun bu eşya. Şimdi yavaştan bir arayalım bakalım. Leona'mız iki seviye oldu. Bir süre beni tutar diye düşünüyorum. Ambessa da geldi. Leona da çıkmak durumunda kalıyor. O vakit step şöyle yerlerini yapıyoruz. Step alıyoruz. Vi yine düştü marketimizde ve bakalım altı fedainin etkisini bekleyeceğiz. Aman aman Sevika, aman aman Sevika. Kemil arkaya sızdığı için arkayı meşgul etmiş. Tamam. Sevika oldukça iş yaptı bu arada adamın. Çok fazla gerçek hasar vurmuş. Sanırım o yüzden Loris çok dayanamadı oraya. Ve evet, anomalimiz geldi. Yani ve ben Twisted Fate'e vereceğim buradan. Çünkü ben Medi'nin yeterince hasar çıkartamadığını düşünüyorum artık. Bakalım ne gelecek buradan. Ya büyü hasarıyla alakalı bir şey bekliyorum açıkçası. Çok fazla şey harcadım. yüzde on beş damage amplifier ve yüzde yirmi, yüzde otuz beş damage amplifier gelecek. Çok fazla gold harcamak istemiyorum bunun üzerine. Ama istediğimde gelmedi.
Bir daha CAITLYN arayacağım için maalesef çok fazla altınımı anomaliye vermek de istemiyorum ama yapabileceğimin en iyisi de bu. Şu an şu zırhı vermek istiyorum bayağı ama veremiyorum. Çünkü Titan Nazmi yapmak için daha doğrusu, ama Kanoslamış yapmayı tercih edeceğim gibi geliyor. Bakalım, Twisted Fate'den daha çok etki alacağımı düşünüyorum. Ayrıca onda buff'ı açıldığı için. Sanırsam o görünen, e, büyü hasarı rakamları Twisted Fate'den geliyor. Doğru bir karar vermişim. Ha, tabii anomalinin efekti ne kadar işledi, onu gerçekten ne kadar etki yarattı onu hesaplamadım şu anda. Büyücümüz altı büyücüye çıkamamış. Bekçi de aynı şekilde. Çukur dövüşçümüz tamamlamış. Artı sevikası vardı onun ayrıca. Renata gelmiş. Hemen çekelim aradan. Seviye verelim. Şu an bir şey koyabileceğimden değil ama hem bench'te yer açılsın. Bakalım Kanoslamışımız gelmedi. Rastgele bir eşya alırım buradan. Bir aramaya Ambessa'mızda iki seviye oldu. Bir tane step koydum hemen ayaküstü. Elime ilk ne geldiyse onu koydum şu anda. Şey düşünüyorum. Twisted Fate'e bir adet Nashor dişi yapalım. Belki o bana yardımcı olur. kırk gol'a kadar inebilirim şu an. İçim rahat. Garen koyamam. Diplomatım bozulur. Evet, Twisted Fate geldi. Twisted Fate'i üçleyebilmek de çok güzel olurdu aslında. Şu an tek düşüncem bir tane kemer, bir tane de yay gelsin. Nashor diş yapayım Twisted Fate'e diye düşünüyorum. Bakalım. Orada bir stun yediği için maalesef, e, rakibin D P S'lerine çok daha bir olanak sağladı. Sta-, e, Twisted Fate'in vuramayışı. Ki Medi rakip D P S'i vurarak beni kurtardı açıkçası. E, Cassiopeia'yı çaldık. Kemil alalım. Bir tane de kemeri geldi. Şimdi buradan bir yer bekleyip Nashor dışı yapacağım. Böyle Twisted Fate hızlı hızlı hem yetenek atıp hem de sürekli saldırı hızıyla beraber kart atacak sürekli. İkinci sıraya kadar çıktık bakalım. Diğer fedai oynayan arkadaşımız üstte mi? Hayır. Elendi mi kendisi? Yok. Kendisi burada. Evet, kendisi de altı fedaiye çıktı. Ayrıca Medi üç dedi kendisi. Bu biraz sorun yaratır çünkü Medi'de tahsildar var. Şimdi ben mi geldim o kişi? Evet, bir de ben geldim. Bakalım. O Medi'si bize neler çektirecek. Medi'si benim Medi'yi vuracak büyük ihtimalle. Twisted Fate'i vurması için önde iki kişi var çünkü. Umarım engelleyebilirler. Evet, biraz sorun yaşadık. O Medi'yi engelleyemedik ve o Medi bizim canımızı yaktı. O Medi bizim canımızı yaktı. Artık Caitlyn'imi bloklamış kendisi. Birbirimizi bloklaya bloklaya oynamışız açıkçası. Ve buradan büyük ihtimalle Caitlyn'i de çalacak benden.
Evet, Caitlyn'im de elimden alındı maalesef. O zaman ben buradan bir statik alayım. Statik mi alalım acaba? Acaba. Statik alalım buradan. Twisted Fate'e hasar e, desteği lazım. Statiği kime veririm bilmiyorum. Vayımız iki oldu buradan. Silco'yu satalım. Şey de satalım. Ziggs'i de. Statiği buradan. Hemen şuradan e, sanırım benim güçlendirmesi Tactician's Crown. Jinx koyalım hadi kenara bir tane. Jinx'e verelim. Sen de dursun vay bu da. Bir aratmaya, bir aratmaya bakalım. kırk altına kadar düşeceğim. Tamam, burada duralım. Jinx koydum fazladan. Taktisyen geldi. Yani keşke amblem yapabilseydik. Evet, kendisi yeni Fatih yüklerini çok sık almış. Yani çok ödül almış. Artı beş yıldız da var şu an. O Mordekaiser bize sorun çıkartacak ki benim şu an D P S anlamında büyük sorunum var. Ki dediğim gibi Caitlyn'im de elimden alındı. Artı Twisted Fate'i de maalesef üçleyemedik. Jinx şu an çok büyük bir etki yaratmayacaktır. Şimdi tüm paramızı artık harcayabiliriz. Leona'yı satalım. Maşallah ne Elis geçti az önce aşağıdan. Bir de beş yıldızlı şu an marketime gelmiyor. Twisted Fate'imiz üç oldu. Bir Loris daha koyalım buraya biz. Bir Loris daha alalım. Evet, maalesef ve maalesef istediğimiz gibi olmadı. Artı Twisted Fate'e üç tane eşya veremedik. Paramız da burada bitmiş oldu. Bir tane yaya dönüşseydi aslında Pandora'dan bu, belki Twisted Fate çok daha büyük bir etki yaratabilirdi saldırı hızı anlamında. Sürekli kart atmak anlamında. Ama şu an buraya alacağımı düşünüyorum. Evet, çok bariz belli. Ki birinin botu gelmiş sanırım. Aynen. Ve yedi büyücü arkadaşımız maalesef elenecek. Red çaldık buradan. Yine kemere dönüştü eşyamız. Şu an sadece Caitlyn çıkarmaya odaklandım. Ekstra bir karakter kimi koyabileceğimi bilmiyorum çünkü buraya açıkçası ben. Bir tane kavgacı koyabilirim ben koyarsam da. Ki zaten Loris üçe gidiyoruz. Öyle bir olayımız var.
Bakalım ejderhadan bir yay düşecek mi? Karakter düştü. Hemen hızlıca eşyalara bakalım. Var mı? Mavi, kanoslamış Morellonomicon. Aman söyleyemedim. Mavi buff. Şimdi bir tane Caitlyn'i bekliyoruz şu an. Hep beraber burada. Ah. Jinx geldi maalesef. Sağlık olsun diyelim. Yani yapabilecek bir şeyim yok. Eşyaları Jinx'e vereyim o zaman ben. Biraz yanlış ayarladık. Shojin vermem gerekiyordu. Her şey artık yavaş yavaş aceleye gelince maalesef böyle olduk. Hala yay bekleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Çukur dövüşçüsünü eledik. Bir adet Vladimir Çan'ı hala sürekli arıyorum ve maalesef düşüremiyorum. Ve ayrıca e, nasıl diyelim, kritik eldivenine dönüşmüş. Gidişe Jinx'i iki seviye <laughs> yapacağız hani. O yüzden bir tık komik gelmeye başladı durum bana. Şu an hala Statik'le Ebedi'nin, ay Statik'le e, Shojin'in yerini değiştirmedim. Onu bir değiştireceğim. Sanırım Jinx bana yardım edecek burada biraz daha ve fedai kullanan oyuncuyu eledik bu arada. Şaka bir yana tuhaf bir şekilde öne geçtik e, kısa süre içerisinde. Ve Loris de üçlendi. Loris de üçlendi şu anda. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ebedi, mavi, Shojin verelim. Sen de Medi artık zırh kırmaya oynarsın. Loris'e de artık kalkan vereceğiz buradan. Evet, LeBlanc geldi. LeBlanc koyalım şimdilik şöylesine. Yani ben açıkçası bir tane Ezreal'dan daha çok iş yapacağını düşünüyorum bir LeBlanc'in. Bakalım Fatih maalesef çok fazla yük, yani hazine kazandığı için beni zorlaması çok doğal olacaktır. Hani benim fedaide Caitlyn'in bile yok maalesef. Kendisi çok güçlü bir komp yapmış. Buradan G G well played yazıyoruz sanırım. Ben çok güzel ilerlediğimi düşünüyorum fedaide. Hani bir tane Caitlyn bulamazsak bile bence güzel ilerlediğimi düşünüyorum. Ki diğer e, oyuncular da güzel komplar hazırlamıştı. Sonda biraz ben ikinciye kaldığıma şaşırdım aslında. Normalde yeniliyordum. Demek ki Twisted Fate üç olduktan sonra ve Loris üç olduktan sonra gerçekten büyük etki yaratıyormuş.